Ee, sevgili seyirciler, geçen hafta Türkan Hız bizimle birlikteydi. Bursa'dan gelmişti ve e, Türkan Hanım'ın kızı evlendikten e, bir süre sonra e, kaçarak evlenmişti küçük yaşta. Sonrasında aileyle arasında küçük bir küslük olmuştu. Ama e, bir evladı dünyaya geldikten sonra birkaç kez görüşmüşlerdi evlilik sürecinde Türkan Hanım'la kızı Yeliz. Ama sonra Yeliz eşinden boşanıp Türkan Hanım'ın yanına gelmişti. Yanına geldikten iki ay sonra da tekrar eşiyle barışıp kocası Halil Bey'di değil mi? Halil Bey'in yanına dönmüştü.
Evet.
Ama bu dönüşten bir iki ay sonra e, Yeliz'in kalp krizinden öldüğü haberini almıştı Türkan Hanım ve eşi. Ama cenazesine bile gidememişlerdi çocukların, onların anlattığına göre, çünkü bu haber onlara çok geç ulaşmıştı. İşte Yeliz'den onlara yadigar kalan Ece adında on dört yaşındaki torunlarını da on üç yıldır göremiyorlardı. Ee, bunun için programımıza gelmişlerdi Türkan Hanım ve eşi Recai Bey. Siz sizi uğurladık, karşı aileyle konuştuk, o sözü aldık, görüştüreceğiz diye. Sonra ne oldu? Buradan çıktınız, oradan bir anlatın bize. Arkadaşlarım size eşlik ettiler.
Ertesi gün geldiler, görüştük.
Hı hı.
Allah'a şükür çok iyi geçti. Sezdim ki bir soğukluk girmiş.
Torunundan bahsediyor.
Evet.
Ama hiç onu büyürken hiç yanında yoktun ki, tanımıyor ki seni Türkan Hanım. Ha? Bir izleyelim o.
Küçükken, küçükken, küçüktü o zaman.
Çok bebekti daha.
Evet.
İzleyelim o kavuşmada neler yaşanmış yıllar sonra. Anneanne ve torunun kucaklaştığı anların görüntülerini izleyelim. Sonra hislerini alırız Türkan Hanım'ın.
Türkan Hız, on bir yıldır göremediği torununa kavuşmak için programımıza başvurmuş, ekibimizin ulaştığı aile görüştürme sözü vermişti.
Bir tek istiyorum onu görmek. İçine kızımın kokusunu çekmek için.
on bir senedir e, hanımın torunsa benim de torunum. E, tabii eşimin baştan eşimin görmesi lazım. Onun bir ölen rahmetlinin bir hatırasıdır. E, bu konuda kanunca görüşmesini istiyorum. Kavgasız gürültüsüz anlı bu iş tatlılıktan hep birlikte bunu yürütmeye hazırız.
Hazırız, biz de buradayız. İnci Hanım bizi bu yüzden Bursa'ya gönderdi. Şimdi ailede heyecanlı, çok rahat konuşamıyorlar. Yaklaşık bir yarım saat içerisinde o torun sevgisini, o istediğimiz tabloyu ekranlara getireceğiz.
on bir yıllık hasret sona erecek mi?
Ece, heyecanlı mısın?
Hayır.
Uzun zamandır görmedim. Bayağı yıl oldu. Nasıl bir duygu?
Yani pek benim için bir şey fark etmiyor şahsen. Bu zamana kadar olmayan biri bu zaman sonra da olmaz.
Tamam o zaman biz de çok fazla beklemeyelim çünkü Türkan Hanım da dışarıda, o da hayli heyecanlı. Birazdan o buluşma gerçekleşecek.
Sarılabilir miyim bir kere sana?
Peki.
Çok büyümüşsün. Çok. Aynı kızıma benziyorsun. Onun kokusunu da çekiyorum. Senin kokunu da. On bir senedir hasretin.
on bir senedir neredeydin? Bana onu mana etme. Ben şu an sadece torunluk görevimi yapıyorum. Bu kadar temas yeter. Bitti.
Yani beni istemiyor musun?
Hayır. Hayır.
Sebebi ne?
Bir sebep olmasına gerek yok. Ben istemiyorum sadece. İstemiyorum yani. Hiçbir şekilde.
Hasret buruk bitti.
Benim kızımla da mı istemiyorsun görme onları da?
Ne senin kızını ne sana ait olan hiçbir şey istemiyorum.
Tamam.
En azından son bir kez sarılmasına izin verir misin Ece?
Evet.
Yeliz. Ah, Yeliz neden yaptın?
Bir şey söyleyecek misiniz Türkan?
Hayır, bir şeycik söylemem.
En azından sarıldınız, sarılabildiniz.
Sarıldım ama bu hasret mi? On bir senedir.
Biraz daha zaman geçtiği zaman Ece, biraz daha birbirinize alıştığınız zaman en azından böyle ara ara gelip, en azından ara ara seninle görüşmesi, kızının hasretini seninle gidermesine, dedin ya biraz önce, torunluk görevimi yerine getiriyorum diye. En azından bunun devamına izin verir misin?
Zaman gösterir pek sanmıyorum.
Zamanla en azından olabilecek bir şey Türkan abla. Şu anda gördün, sarıldın, kokusunu içine çektin. Aynı zamanda Halil Beyler de buna izin veriyorlar. Ee, biz görevimizi yerine getirdik. Bundan sonra aranızdaki hukuk devam edecek. Zamanla bu durum oturacak aslında.
Hiç kendini üzmeye gerek yok.
İnanıyorum.
Bak Ece de buna izin veriyor. Kapıyı aralık bıraktı en azından.
İnanıyorum. Her şeye inanıyorum artık. Hukuka da, kanuna da onlar bilir işini.
Hukukluk, kanunluk bir yana, dediğim gibi sen de o kapıyı aralık bıraktın değil mi Ece?
Evet.
O zaman bu sefer de sadece bizim için bir kere sarılın. Bunu bir daha görmek istiyoruz. En azından biraz daha bu sıcaklığı biz hissetmek istiyoruz.
Gerçeğin Peşinde.
Türkan Hanım, hem gözünüz aydın hem de ayrı bir acıyla da tekrar bir yüzleşme olmuş sizin açınızdan, değil mi?
Evet.
Kızına mı benziyor torun?
Evet. Hem de çok.
Çok benziyor. Aslında araya bu kadar zaman girdikten sonra bu karşılaşmalarda bu soğukluğun olmasını biz hep bekliyoruz. Çünkü çocuklar...
Ben sanki hissettim onu.
Hı hı.
Daha girişte.
Ne hissettin girişte?
Bir soğukluk gibi bir şey. Soğuk davran.
Ama ne bekliyordunuz? Hemen böyle size sarılacak diye mi bekliyordunuz? Yani olmayacak mı o soğukluk zannettin?
Evet. Evet.
Yani senin onu özleyip istediğin kadar torununun da aynı şekilde sana hasret olduğunu mu düşündün?
Evet, öyle hissettim.
Ama o daha on dört yaşında. Küçük ve hiç sizi bilmeden büyüdü. Ona belki bambaşka şeyler anlatıldı ve işte babası ve e, dedesinin iddiası sizin hiç gitmediğiniz yönündeydi. Yani sanki siz onu hiç aramadınız zannediyor.
Ben aradım. Onlar istemedi.
Hı hı.
İstemedi dahi gelmemizi oraya.
Şimdi aslında bundan sonra işte onu ne kadar arayıp özlediğinizi, görüşmek istediğinizi e, anlatmak size düşüyor. Sık sık gideceksiniz, arayacaksınız, değil mi? O kapıdan dönseniz de tatlılıkla bir daha gideceksiniz.
Evet, arayacağım.
Onu annesine anlatacak kişi sizsiniz aslında Türkan Hanım. Ona Yeliz'e anlatacaksınız siz. Onun buna en çok ihtiyacı var, değil mi?
Kesinlikle. Hatta size bir şey söyleyeyim mi? Torununuz o kadar makul ve güzel tepkiler verdi ki hiçbir zaman anneanne figürü yoktu kafası, kafasında.
Evet.
Hala o kapıyı açık bırak. Çok akıllı bir kızmış. Bir kere ben bunu gördüm. Ee, ona annesini anlatacaksınız. Hatırlamadığı annesini. Onun için sen çok önemli birisin. İnşallah bundan sonra da o e, senin ağzından annesini tanıyacak inşallah.
Evet.
Ve çok e, mantıklı, hani sarılmasını bekleyemesin. Niye sarılsın sana? Seni tanımıyor ki. İlk defa gördüğü birisin sen. Anneanne de dese ne olursa olsun ilk defa görüyor seni neticede. Ve bunu inşallah sen İnci Hanım'ın dediği gibi yavaş yavaş Az ve böyle makul çerçevelerde üstüne gitmeden, sarılmasını hemen beklemeden, değil mi?
Evet.
Böyle inşallah tekrardan kuracaksın o anneanne torun ilişkisini.
Ama tabii bunu yaparken e, Yeli, şeyi Ece'yi hiç incitmeden, çünkü onun için yeni bir dönem bu.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yani kaybettiği, hiç bilmediği annesinden en yakın kişi girdi hayatına şu anda.
Kesinlikle.
Ee, bir de o yaşta genç kızların hoşuna gidebilecek hediyelerin hiçbir zararı olmaz. Yani ilişkiyi güçlendirmek, tesis etmek için hediye her zaman ısındırıcı bir unsurdur.
Evet. Aynen.
Harikasın hocam, doğrusu.
Küçük hediyeler, e, zaman geçirmeler, annesinden kalan bir takım anıları, fotoğrafları götürmek, onun üstüne konuşmak, bir uzmandan destek almak. Bundan sonrası sizde artık Türkan Hanım. Gözünüz aydın diyorum tekrar.
Sağ ol.